Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Morakniv'in bıçak namlusuna sap yapacağız. Ee, bu rahatlıkla internetten bulabileceğiniz bir namlu. Ee, Morakniv'in No bir modelidir. Morakniv No bir sapsız olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Buna boynuzdan sap yapacağız arkadaşlar. Hani tam elinize uygun olarak keserseniz. Daha sonra Morakniv'in şu en geniş bir nokta iki santim kalınlığında bir delik açıyorsunuz. Yani bu rahatlıkla bu şekilde içeri girmesi gerekiyor gördüğünüz gibi. Tabii ben şu şekil bir pirinç parçası kullandım. Bir kıl, kıl testereyle kesiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oturuyor. Bunu da bu şekil boynuza geçireceğiz. Pirinçle boynuzun birleştiği yere bir vaketa deri parçası koymak istiyorum. Yani tam öpüşmesi için epoksi ile yapıştıracağız. Şimdi yapıştırma işlemine geçeceğiz. Ama geçmeden önce şu pirinci ben keserken bayağı bir yamulttum. Şuralarda görüyorsunuz zaten. Sonra yamuklukları gidermek için çekiçledim örsün üzerinde. Şurada çekiç izleri kaldı. Bu çekiç iz-, izlerini yok etmek için hani kalın bir zımparayla zımparalayacağım ben şu anda bunu. Daha sonra ince bir zımparayla zımparalayacağım. Yani şurasını güzelleştirmek amacım. Şöyle kalın bir zımpara alıyorum önce. altmışlık bir zımpara. Evet arkadaşlar, bu şekilde zımparaladığımızda en azından kullanacağım yerlerde daha pürüzsüz bir yüzey elde ettim. Şimdi daha ince bir zımparaya geçelim. <clears throat> yüz ellilik bir zımpara. Şu kadarlık bir kısmını kullanayım. Şimdi şöyle bir metal parlatıcıyla da hafiften parlatmak istiyorum. Daha sonra bir süngerle Şu an biraz daha pürüzsüz bir yüzey elde ettik. Şimdi bu bıçağın sapında en üst nokta olacağı için biraz daha kusursuz olması lazım diğerlerinden. Şu şekilde bir sıralama olacak. Şimdi yapıştırma işlemine geçelim. Bu şekilde deri yapıştıralım. Daldıralım. Görüldüğü gibi iyice oturması lazım epoksinin. Şu taşan kısmıyla daha sonra tamamen oturtturacağız. Bu şekil bir iki saat kurumaya bırakalım.
Evet, bıçağımız bu şekilde kabaca hazırlandı. Çok güzel oldu. Şimdi ince zımparasını atacağız. iki yüz yirmilik bir zımparam var. Ufak bir parça koparalım.